Evet, Doktor Bruno kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Last of Us Part ikinin yeni bir bölümündeyiz. Bakalım <laughs> bu bölümde neler olacak, neler yaşayacağız. Bunları göreceğiz. Şimdi hadi bakalım. En son Joel'u kaybetmiştik. Devam ediyorduk da takılma kardeşim, takılma. Takılma. Ne olur takılma. Dina ile birlikte intikam yolundayız.
Hadi bakalım.
Sanırım yanıldım. Meğer nereye gittiğini biliyor musun?
Şimdi buradan nereye gideceğiz?
Shimmer'la kal. Tamam.
Evet, bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zilleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın lütfen. Öyle lotumuzu yapalım.
Evet.
Koleksiyon kartımıza bir tane daha eklendi. Şöyle okumak isteyenlere. Evet. Bu neymiş? Harita.
Hmm.
Tamam, haritamız da oldu. Bunu da aldık. Şimdi
İşe yarar bir şey var mı?
Eski bir turist haritası.
Ya iyi. Bu da bir şeydir.
Yani. Yani yani. Şimdi uzaklardasın. Şurayı hızlı geçelim. Blum blum.
Burası bayağı sessiz.
Öyle. Gözlem yerlerimizi biz de iyi saklıyoruz.
Biliyorum. Beni korkutan da bu.
Arkadaşlar sesler biraz kısık olabilir, bilmiyorum. Onu ayarlayamadım. Onu bir sonraki bölümde ayarlayacağım. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın. Sol mu sağ mı? Soldan gidiş yok herhalde. Devam ki. Devam ki. Evet.
Vay, karantina bu mu?
Evet. Yüksek yerlere dikkat et. Bunlar karantina askerleriydi. Üniformaları gördün mü?
Sence V L P mi yaptı?
Evet, cesetleri bırakmışlar. Uyarı olarak.
Orospu çocukları. Yukarıdaki duvarda birkaç çatlak var gibi görünüyor.
İzinsiz girenleri öldürün. Sen bekle bak bakayım ben sizi ne yapacağım.
Gördün mü?
Evet. Ama oraya nasıl çıkacağız bilmiyorum.
Hah, girebiliyormuşuz. Şimdi. Bir şey yok mu abi? İşe yarayacak bir şey verin abi.
İşe yarar bir şey var mı?
Temizlemişler.
Bu ne? Bu da harita galiba. Hastalıkların ev, e, evresi. Cordyceps'ler kurban motor işlevleri ele geçirilmiş hızlı ve çeviktirler. Birinci evredeki hastalıklar genellikle sürü halinde hareket eder. Etrafında sar, sarmalarına izin vermeyin. Hastalığın ikinci evresi. Saklanıp kurban pusu kurmak için çevreye kullan- kullanırlar. Sıklıkla yandan ve arkadan saldırırlar. Dikkatli yaklaşım ve etrafını iyice kontrol edin. Hastalıklı evresi. Üçüncü evresi herhalde tamamen kördür. Ancak duyma yetkileri çok keskindir. Avlarını bulmak için ekolokasyon kullanılır. Mesafenizi koruyun. Üçüncü evre hastalıklar vahşi saldırılarıyla bilinir ve son derece ölümcüldür. Dördüncü evre hastalıklar evrim geçirmiş ender rastlanan ancak tehlikeli hal halleridir. Son derece güçlülerdir ve asitli madde çatışmaya girmeyin falan filan. Güzel.
Bunlar kafes mi?
Hapis hücreleri. Boston'daki askerlerde de var.
Du, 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 du. Dikkatli giriyorum. Bir şey var mı yok mu? Galiba buldum. Şimdi buradan böyle. Buradan böyle. Buradan böyle. Evet.
Dina, hey! Bana yardım et.
Yardım et karı. Haydi lan yardım et bakayım.
Etrafa göz atacağım. Kapıyı diğer taraftan açabiliyor musun bir baksana.
İyi fikir.
Bakacağım yavrum. Ben bir çıkayım. Bakalım ne bulacağız. Cidden mi?
Ah, siktir.
Bir şey yok, bir şey yok.
İyiyim. Sadece ölüyordum.
Daha demin öldüm sanırım. <laughs> Hatta da
Nerede bu şerefsizler?
o şerefsizleri elbet yakalayacağız. Yukarıya bakacağım.
Güzel.
Evet. Chess Master. Böyle bir kartımız var. Böyle bir Zelda ekibinle kapıya ulaştığında kapıyı açın ve Joe'nun ekibiyle birlikte hareket eden sığınmacı hattına hazır bekleyin. Adamlarımız var. Fedra Fedra'dan sağ kalan istemiyorum. Bölge kontrol altına alır almaz sığınmacıları V L F bağlılıkları karşısında içeri almayı teklif edin. Mücadele uzun olsun Isaac. Seni Isaac özellikle geberteceğim. Evet. Sonunda ya bir şeyler buluyoruz en azından.
Pekala. Ne zamandan kalma acaba?
sıfır beş on iki bir üç sekiz iki elli üç kırk beş altmış bir yirmi sekiz sıfır dört elli bir. Ne bu? Büyük bir operasyon kapıda ve Isaac bizden şehir merkezine kalan malzemeleri toplamamıza toplamamızı istedi.
Serevena üssü.
Adliye ve garajı ve kubbede ne kadar benzin varsa toplayıp servan üstüne güvenli hale getirin.
Bu da bir şeydir.
Bir, iki, üç. Tamam.
Ah, sikeyim ya. Pekala.
Kapıyı da açalım.
Dina.
Sorun yok değil mi? O ses neydi öyle?
O kapıyı açtım. Şimdi de bunu açmam lazım.
Kapıların kapı kapı.
Tamam, sana güveniyoruz.
Sağ ol.
Oynuyoruz nereden kaç?
Oh be. Oldu.
Yapacak tabii. Baga girdim. Baga. Hop. Buradan. Öyle açıyorum kapıyı canım. Bir dakika. Üretim hızı. Sağlık hızı. Ee, sıfır beş on iki.
Evet.
Eline sağlık.
Siktir.
Oo.
Hey, hadi gel. Gidelim hadi. Bayağı çok ses çıktı.
Yanda elektrik gitti.
Sırada ne var?
Orada bir not buldum. Üzerinde kodlar vardı. Seravina Üssü diye bir yerde bir V L F güvenli evi olduğundan bahsediyor.
Seredina. Arıyor muyuz?
Umarım ilk V L F'mizi buluruz, konuştururuz, sonrası gelir.
Gidelim.
Konuşmasa da gebertiriz. Burası açılacak mı diye.
Hassiktir, baksana.
Burası.
Seravina Oteli.
Burası olmalı. Pekala. Geçmenin bir yolunu bulalım. Ah, sikiyim Fedra'yı kapısı.
Tamam, hadi bakalım.
Benzin yok değil mi?
Benzini bitmiş.
<laughs>
İçine sıçayım ya.
Şimdi ne yapacağız?
Klasiko.
Ah, siktir.
Klasiko.
Not.
Ne?
Notta adliye garajında ve kubbede benzin olduğu yazıyordu.
Pekala. Adliye garajı ve kubbe. Bu yerleri bulmak için planımız nedir peki?
Etrafta dolanıp ne var ne yok diye bir bakacağız.
Tommy buradan geçmiş midir?
Bence kesin.
Çavuş Ward. İkmal hatlarımızda sürekli yapılan V L F baskınlarını ve buna ek olarak gerçekleşen hastalıklı saldırıları ve spor istilaları haftalık gıda dağıtım hedeflerini karşılayamamamız anlamına geliyor. Bir sonraki emre kadar şehir kapıları yeni gelenlere kapalı tutun. Gıda stokları üzerine yüklü hafifletmek için suçlu yakalama devreleri sıklaştırın ve suç işleyenleri kovun. Artık tüm ikinci sınıf suçlar ihraç sebebidir. Vaktimiz tükeniyor. Teğmen Torres.
Aptallar. Herkes size düşman olmuş.
Kodu biliyor musun?
Bulduğum notta birkaç tane var. Ama önce kapıya elektrik vermemiz gerekiyor.
Burası Alakta.
Tamam. Neredeyiz biz?
Bana kalırsa tam buradayız.
Ah, güzel. İlerledikçe işaretlerim.
Tamam.
Burada ne olmuş böyle?
Eh, öyle sanıyorum ki ordu burayı fena bombalamış.
Bunu neden yapsınlar?
Şey, bazen şehrin bazı bölgelerini bombalarlardı. Duydun mu? Hastalıklı.
Ses şu binadan geliyor sanki. İşler sarpa saracak yine.
En azından hazırlıklıyız.
Tamam. Şimdi buraya bir bakalım.
İşte başlıyoruz.
Kırdıyan. Geber. <clears throat> Dönmeden öldüreyim dedim. Bunları bir temizleyelim de rahat rahat gezelim. Duydu bizi. Bu bir. Tamam, iki tane takırdayan geberdi. <laughs> Tamam koçum, sen de bir git de. Dön dön. Dur. Ben onu halledeceğim. Geber ulan. <clears throat> Hadi bakayım sen bakayım böyle yat bakayım yat yat. Hop yatılıyorum bak. Evet şimdi birazcık aşağı.
Hey, el atar mısın?
Geldim.
Hadi bakalım.
Daha önce hiç adliyeye gittin mi?
Ya kaka kaka
Hayır.
Boston'da başının belaya girmediğini mi söylüyorsun?
ne işte bilmem ne yapan.
Ha, belaya bulaştım. Ama hiç adliyeye gitmedim.
Oo. Bomba. Ne bombasıymış bu? Sersemletme bombası.
Otopark var.
Benzin orada, değil mi?
Ha, notta öyle yazıyordu.
Tamam, o zaman oraya gidelim.
Salla salla. Bir not bulduk. D L F kazanıyor. Şehir düştü düşecek ve Fedra'dan ayrılmazsan senin güvenliğini sağlayamam. Bunu beni söylüyor. Yakın zamanda on, onlardan niye kopmadığını anlıyor gibiydim. Ama Perşembe pazarı katliamından sonra bize hiç istifini bozmadan nasıl yoldan çıkmış katiller diyebiliyorsun anlamıyorum. O insanların tek istediği ailelerini yiyecek götürmekti. Bugünse isyana teşvik insanları sür, sürgün mü başladı, sürgüne mi başladılar? Bu resmen idam demek. Dinle, hala vaktim var. Sana kefil olacağım. Benimle cuma günü gece ikide Rustin kafede tek buluş. Lütfen gel. Korkuyorsan korkuyorsun biliyorum ama tek yolu bu. Dostun sen Sandra.
Başınıza iş açmışsınız.
Hmm. Ee, burayı da lootlayalım. Aşağıdaki her türlü terör mücadele operasyonunda en yüksek hedeflerdir. Hmm, Isaac, Hugo, bilmem ne. Tamam. Bunu aldım.
İşimize yarayabilir.
Güzel.
Ne diyor?
Adam bir Fedra komutanı falanmış. Ha, V L F'ye yenik düşmüşler ve kaçıyorlarmış.
seksen altı sıfır yedi seksen altı sıfır yedi yirmi iki
Bu kadar tehlikeliysen kalabalık şart değil. Dikkatli olmalıyız.
Akıllı davranmamız gerek.
<laughs> Tamam Jesse.
sıfır yedi yirmi iki. Tamam, yeni eklenen bir şey var. Bunun için bant lazım. Üretim hızını arttırıyoruz. Tamam, bir dahakine de şeyden gideceğiz. Evet arkadaşlar, tam bu noktadan devam edeceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zilleri açmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Yavaş yavaş ipucu alıp bunları teker teker ortadan kaldıracağız. İhtimal. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak, neler bitecek. Bunları ee, görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zilleri açmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı ve videoları izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Önceki videoları da izlerseniz ee, kara kazanmayı açtıktan sonra daha çok ile e, farkında ana sayfaya düşebilirim sayenizde. Ee, bunları lütfen ricam, önceki videoları izlerseniz sevinirim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.